Çok güzel, teşekkür ederiz. Esnaf olarak sevindik, güzel şey. Bütün insanlara hayırlı olsun.
Belediyemizin verdiği bu hizmetten dolayı çok teşekkür ederiz. Mahallemize hayırlı uğurlu olsun.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Yemekleri hani yiyince pek doymam gibi hissediyordum. Gerçekten de doydum. Fiyatları da çok uygun. Her şey için çok, çok teşekkür ederiz.
Ben emekliyim. Bu yaşam şartları için bu tip lokantaların artmasını temenni ediyorum. Açan herkese, emeği olan herkese teşekkür ederim.
Güzel oldu. Bayağıdır bekliyorduk. Sağ olsun Emrah Bey. Teşekkür ediyoruz.